Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de.
Lojistik dünyanın dev bir puzzle'ı. Bu puzzle'ın bir parçasıyız biz de. Belki siz de yarın öbür gün bir parçası olacaksınız. İşte belki de çalıştığınız ortamda hiçbir zaman göremeyeceğiniz görüntüleri, anları, yerleri size şimdi aktaracağım. Dünyanın en büyük ikinci kapısı ve Türkiye'nin Avrupa'ya açılan en yoğun kapısı Kapıkule'deyiz. Beraber GTİ'nin en son gümrük çıkış parkına gideceğiz şimdi. Bu arada biraz da lojistiği konuşacağız. Burası tırların parti alanı gibi bir yer. Her yer tır. Çeşit çeşit. Ve hepsi yük taşıyor. Hepsi Türkiye'den Avrupa'ya envai çeşit yük taşıyor. Otomotiv, gıda, tekstil, ne ararsanız bu dorselerin içinde. Her yıl milyarlarca euroluk mal buradaki binlerce tır tarafından taşınıyor. Gerçekten dünyanın en büyük, bazen birinci, bazen ikinci kapısı. Şimdi bekleme alanından asıl gümrük sahasına gireceğiz. Sınır kapısının tırlar için son bekleme yeri. Oraya doğru gidelim, biraz da laflayalım. Kolay gelsin. 500 lira mı vereceğim?
600 abi.
Nasıl?
600.
ARC'ye indirim yok mu artık?
ARC mi abi?
Evet.
ARC'ye 500 abi.
ARC'ye 500 ise al sana 500.
Buyur abi.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Şimdi hepiniz telefon kullanıyorsunuz değil mi? Cep telefonu. Nereden geliyor? Çin'den.
Farz et ki Avrupa'da oturuyorsun, Almanya'da. Çayı nereden alacaksın? Türkiye'den. Domates Türkiye'den. Peynir Türkiye'den. <laughs> Ayakkabı Türkiye'den. Mobilya, mobilya da Türkiye'den. Modanın nabzını tutuyoruz. Kumaş götürüyoruz. Hazır giyim götürüyoruz. Otomobil parçası götürüyoruz. Ham madde götürüyoruz. Cam eşya götürüyoruz. Aklınıza ne gelirse. Yani biz bunları taşımazsak, siz bu operasyonu yapmazsanız, yarın öbür gün bu işe başladığınızda lojistik departmanında o masa başında oturup da bu işi organize etmezseniz biz bir şey taşıyamayız. Ha, biz de bunu taşımazsak siz de oraya oturamazsınız. Bu bir ekip işi. A'dan Z'ye, en alttan en üste kadar bu iş gerçekten birbiriyle bütün, dediğim gibi dev bir puzzle gibi, hepimiz bu puzzle'ın parçalarıyız. A noktasından B noktasına bir ihtiyaç var, onu biz taşıyacağız, onu biz götüreceğiz. Olay bu. Şimdi böyle Kapıkule'nin renkli olduğu saatler, ışıklı olduğu saatler olduğu için özellikle gece burayı göstermek istedim. Tırı park ettikten sonra sizinle gündüz konuşmaya, yüz yüze sohbet etmeye devam ederiz. Ama bu iş gerçekten dünyanın en önemli işi ki insanların her şeye ihtiyacı var ve bir üreticiden tüketiciye bu malların sevk edilmesi gerekiyor. Bizim işimizin özeti bu. Burada her yer tır parkı, her yerde tır var. Marka marka, model model, çeşit çeşit. Dediğim gibi bu dorselerin içleri de birinin ihtiyacını gidermek üzere. Ham madde olabilir, ara mal olabilir, nihai mal olabilir. Biz bunları taşıdığımız sürece dünyadaki bu çark dönmeye devam edecek. Ticaretin kalbinin attığı yer. Burası ticaretin hem düğüm noktası hem çözüm noktası. Bütün işimiz buradan geçiyor. Tabii ki Türkiye'nin bir sürü sınır kapısı var. Hepsini saymaya kalksak bayağı bir vaktimiz alacak. Ama en önemli kapısı burası, Kapıkule sınır kapısı. Avrupa'ya ilk adımı buradan atıyoruz. Her yıl milyonlarca ton yük gidiyor buradan. Milyonlarca. Günde minimum 1200, maksimum 1600 tır geçiyor bu kapıdan. Gerçekten korkunç rakamlar.
Buyurun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Mottomuz şu. Yük taşıyoruz ama yük olmuyoruz. Güler yüzümüzü eksik etmiyoruz. Bu işin her noktasında. Dediğim gibi masanın başından tırın koltuğuna kadar her noktada biz burada ne yapacağız? İnsanların işini kolaylaştıracağız. Onlar bizimkini kolaylaştıracak. Anlayışlı olacağız birbirimize karşı ki bu iş dönsün. Zaten ağır bir iş. Böyle ağır nakliye araçları çeşit çeşit olduğu gibi işin aslına bakarsanız özü de biraz ağır. Da ben bu aracı nereye park edeceğim? Evet, şurayı gözüme kestirdim. De galiba doluymuş. <laughs> Hadi bakalım. Neyse şuraya yan koyarız o zaman. Evet, burası güzel. Bugün biraz yoğun. Şu köşeye de bir bakayım. Eğer orası boşsa gireyim dedim ama orası boş değilmiş. En iyisi ben bu araya gireyim. Girer mi buraya bu araç? 0'a 0 girer. Bu da bizim işimiz. Yaparız. Şurada da bir yer var. Aynen şuraya koyabilir miyiz? Ama arkadaşım yani biz böyle gide gide en son Bulgaristan'a kadar gideceğiz galiba. Aracı buraya koyup ondan sonra bir takım evraklar alıp bir takım işlemler yapmamız gerekiyor. Bunlarla sizin kafanızı bulandırmayacağım. İşin eğlence kısmındayız. Lojistik dediğim gibi hayatın içinde bir iş. İhtiyaç gidermeye yönelik insan için çalışıyoruz. Evet.
Tamam. Beraberce sınır kapısının son noktasına geldik. Birkaç işimiz var. Ondan sonra Bulgaristan'a geçeceğiz. Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Avusturya, Almanya. Oradan devam edersek Belçika, Hollanda, belki İngiltere. Buralara yol görünüyor. Evet, bizim size ihtiyacımız var. Anladığım kadarıyla sizin de bize. Aa bak birden sabah oldu. Ne kadar da güzel bir gün değil mi? Evet, yine aynı sahadayız. Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısında, Kapıkule'de son çıkıştayız. Gördüğünüz gibi etrafımda yine tırlar var. Şaşırtıcı mı? Hayır. Tırlar var, bir de bunların sürücüleri var. Hop! <laughs> Yakaladım. Emre bugün yanımızda. Sizinle buluştuğu için çok heyecanlı. Değil mi Emre?
Evet, bayağı heyecanlıyım.
Bayağı heyecanlı.
<chuckles>
Yutkunamıyor şu anda. <laughs> Lojistik öğrencilerine yönelik hazırlıyoruz bu videoyu.
Hı hı.
Sen de bu işe Türkiye'nin en genç tırcısı olarak başlamıştın. Kaç yıl oldu?
Evet, evet. 4, 5. yıldayım abi şu an.
4-5 yıldır bu işi yapıyor. Nasıl, memnun musun bürodaki, ofisteki yöneticilerden ve bu işin organizasyonunu yapan ne denir onlara?
Operasyoncu.
Operasyonculardan. Evet.
<chuckles> Ya onlar olmasa tabii ki de biz hızlı gidip gelemeyiz abi.
Evet.
Onların sayesinde hızlı ve sorunsuz bir şekilde işimizi hallediyoruz.
Hı hı.
Evimize gidiyoruz, paramızı kazanıyoruz.
Evet. Bu iş güzel bir iş ama ekip işi.
Tabii ki.
Herkes işini iyi yaptığı sürece biz işimizi rahatlıkla, sorunsuzca halledip evimize rahat rahat dönüyoruz.
Sorunsuz şekilde. Tabii ki.
Ne taşıyorsun şimdi? Gel gezelim biraz.
Şu anda araç parçası yüklü abi bende.
Evet. Bende de öyle. Ne tesadüf. <laughs> Kaç ton yükün var?
13 ton yüküm var şu anda.
13 ton. Bende de öyle. Niye öyle, biz aynı yükleri mi taşıyoruz yoksa?
Belki de olabilir abi.
Bu arada çeşit çeşit yükler var. Bak hemen yanımızda bir konteyner taşıyan, herhalde çöp konteyneri bunlar.
Evet, büyük ihtimalle.
Araç var. Otomobil taşıyanlar var.
Evet.
Ondan sonra otomobil parçası. Yine senin benim taşıdığımız <laughs> gibi. Tekstil var.
Bitki var.
Gıda.
Evet, gıda.
Atık olabiliyor zaman zaman. Çok nadir olsa da.
Nadir. Evet.
Boş kasalar taşıyabiliyoruz. Cam, ham madde vesaire.
Hı hı.
Her şey taşınabiliyor. Burası böyle bir yer. Arkadaşlar, Durum bu. Hiç görmediğiniz yerleri göstermek için buralara geldik ve Kapıkule neymiş, nasıl bir yermiş, bu tırlar burada nasıl parti veriyormuş. <laughs> Tırların partisi gibi her yer karınca gibi çalışan tırlar var. Baksana şuraya.
Evet.
Acayip. Emre, araban güzelmiş.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Emre de yazıyor.
<laughs> Evet. <laughs> Olmazsa olmaz.
<laughs> Peki bu arkadaşla kaç kilometre yol yaptın?
Şu anda 86 bin kilometre oldu.
Evet.
Sıfırdan beri bende.
Maşallah.
86 bin kilometre yol yaptım.
Rahat mı? Memnun musun?
Bayağı rahat abi.
Araba güzel patron. Bilmiyorum. Mesajı almışsındır yine. Her fırsatta veriyorum. Ders, mers, seminer dinlemem, girerim araya. Araç konusunda biliyorsun benim hassasiyetimi. Her neyse, sana iyi yolculuklar diliyorum. Gerçi burada mizansen yapıyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Çünkü beraber yola gideceğiz. Sana hadi hoşça kal falan diyeceğim birazdan. İnanmayın, beraber gideceğiz. Kaç kilometre yapacağız? Muhtemelen 6000 yaparız.
6000 küsür büyük ihtimalle.
Evet. Toplamda şimdiye kadar kaç kilometre yaptığını hesapladın mı hiç?
Hiç hesaplamadım abi. <laughs>
Ben şöyle kaba taslak bir hesapladım da 2 milyona yakın olmuş.
Sen tabii biraz eskisin abi.
Dinozorlardan olduğum için.
<laughs> Benim daha henüz o kadar olmamıştır.
Tamam. Ama uzun yıllar yaparım diyorsun.
Tabii ki de, tabii ki.
Tabii yeni de evlendin.
Yeni evlendim.
Allah mutlu mesut etsin.
<laughs> Çok teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Evet arkadaşlar, böyle bu işin tam kalbinden seslendik size. Eğer siz de bu işi yapacaksanız buraları hiç unutmayın. Siz işinizi iyi yapın, biz de işimizi iyi yapalım. Beraberce bu puzzle'ı, bu tabloyu ortaya çıkartalım. Dünya ticareti durmasın. Ne diyorduk? Yük taşıyalım ama kimseye yük olmayalım. Hadi hoşça kalın.